Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Tüpraş'ın, Atakey'in ve T S K B'nin açıklanan birinci çeyrek finansallarından bahsedeceğim. İlk başta Tüpraş'la başlayacak olursak, FAVÖK beklentilerin üzerinde geldi. Nakit pozisyonunda önemli ölçüde gerileme kaydetti Tüpraş. iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde bizim ve piyasanın beklentisini büyük ölçüde paralel gerçekleşti finansalları. Bizim burada beklentimiz iki yüz kırk beş milyon T L'ydi. Piyasanın beklentisi ise yüz yetmiş iki milyon T L'ydi. Tüpraş'ta doksan yedi milyon T L net kar rakamı açıklamış oldu. Parasal kayıpların düşmesine rağmen aslında operasyonel performanstaki zayıflama ve finansal gelirlerdeki gerileme yıllık bazda yüzde yetmiş sekizlik düşüşte etkili olmuş oldu. Şirket iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde beklentilerin altında. Bizim burada beklentimiz yüz yetmiş milyar T L'ydi. Piyasanın beklentisi yüz yetmiş bir milyar T L'ydi. Üretim dışı satış hacmindeki gerilemenin sonucu olarak da yıllık bazda baktığımızda yüzde otuz bir düşüşle yüz elli dokuz milyar T L net satış geliri de kaydetmiş oldu şirket. Ayrıca iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde baktığımızda kapasite kullanım oranı yüzde seksen üç seviyesinde ve beş nokta dokuz milyon ton üretimle gerçekleştiğini görüyorum. Geçen yılın aynı çeyreğinde beş nokta dokuz milyon ton yine üretim gerçekleşmişti. Ayrıca da altı nokta dört milyon ton satış hacmine de ulaştı şirket. Geçen yılın aynı döneminde yedi milyon tondu bu satış hacmi. FAVÖK tarafına da bir göz atacak olursak tahminlerin üzerinde. Bizim burada tahminimiz hem bizim hem piyasanın sekiz nokta yetmiş beş milyar T L'ydi. iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde yıllık bazda yüzde yirmi beş gerileme kaydedildi ve dokuz nokta yetmiş beş milyar T L olarak gerçekleşmiş oldu. Yıllık bazdaki gerilemenin nedenine bakacak olursak burada operasyonel giderlerdeki düşüşe rağmen ürün marjlarındaki düşüş ve ağır hafif ham petrol fiyat makasındaki daralmanın etkili olduğunu görüyoruz. Ürün marjlarına bakalım. Orada da bir normalleşme devam ediyor. Bununla birlikte arz talep dinamiklerinde devam eden dengesizlik nedeniyle de pandemi öncesi seviyelere kıyasla yüksek seyrediyor diyebiliriz. OPEC dışı üretimin artmasına rağmen son yaptırımların etkisiyle de ağır hafif ham petrol fiyat makası da iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde daraldı. Net nakit pozisyonuna bakacak olursak da iki bin yirmi dört yılının dördüncü çeyrek sonundaki altmış milyar T L'den iki bin yirmi beş yılının ilk çeyrek sonunda yirmi beş nokta altı milyar T L'ye gerilemiş oldu. Ay sonunda buradaki gerileme nedenine bakacak olursak aslında ay sonundaki Ramazan bayramı tatili nedeniyle tahsilatlarda gecikme yaşandı. Diğer bir yandan tedarik değişiklikleri de aslında işletme sermayesi ihtiyacını arttırdı. Temettü ödemeleri de vardı. Bu da nakit akışı üzerinde bir baskı yarattı diyebiliriz. Şirket beklentilerinden de bahsetti.
iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde sezonsallık nedeniyle aslında varil başına dört nokta bir dolar olarak gerçekleşen net rafineri marj beklentisini iki bin yirmi beş için varil başına beş ila altı dolar arasında sabit tuttu şirket. Ayrıca iki bin yirmi beş yılına ilişkin olarak da yüzde doksan ila yüzde doksan beş aralığında bir kapasite kullanım oranı, yirmi altı milyon ton üretim, otuz milyon ton satış ve altı yüz milyon dolar da yatırım harcaması beklentilerinde ise değişikliğe gitmedi. Şirket iki bin yirmi bir yılında açıkladığı stratejik dönüşüm planında bir revizyona gitti. Buradaki revizyonun nedeni ise ekonomik ve teknolojik gelişmelerin güncellenmesi oldu. Türkiye fosil yakıt tüketimi zirve noktasına iki bin otuz beşte ulaşması bekleniyor. Burada iki bin otuzdu bir önceki. iki bin otuz yılı FAVÖK beklentisi bir nokta üç milyar dolardan bir nokta yedi milyar dolara da yükseltildi. Bunlara ilave olarak FAVÖK içinde sürdürülebilir rafinajın katkısını yaklaşık yüz kırk milyon dolar, sürdürülebilir havacılık yakıtını yüz kırk milyon dolar, sıfır karbon elektriğin ise yüz otuz milyon dolar olması bekleniyor. Hidrojen yatırımlarının da yatırım maliyetlerindeki artış nedeniyle aslında uzun vadeye yayılmasına karar vermiş oldu şirket. Toparlamak istersek bizler Tüpraş'ın orta ve uzun vadeli beklentilerindeki iyileşmenin nakit pozisyondaki bozulmayı dengelemesini bekliyoruz. Bir sonraki şirketimiz olan Atakey Patates'le devam edecek olursak satış hacmine baktığımızda yıllık bazda yalnızca yüzde bir artarak on altı nokta altı bin ton seviyesine yükseldiğini görüyoruz. Satış kanallarının dağılımının da yurt içi satışlara kayması nedeniyle Atakey satış gelirlerini yıllık bazda yüzde yirmi iki oranında reel bir düşüşle dokuz yüz altı milyon T L seviyesine geriledi. Olumlu tarafa bakacak olursak da şirket çeyreksel bazda yüzde kırk üç oranında reel büyüme kaydederek talepte beklenen toparlanmanın aslında ilk sinyallerini de vermiş oldu. Ancak göreceli olarak yüksek seyreden satılan malın maliyeti brüt kâr marjı üzerinde ciddi bir de baskı yaratıyor ve marjı da yüzde dokuz nokta iki seviyesine düşürdü. Geçen yılın aynı döneminde yüzde on dört nokta dörttü bu seviye. Brüt kâr ise yıllık bazda yüzde elli, çeyreksel bazda yüzde yirmi beş gerileyerek seksen üç milyon T L olarak gerçekleşmiş oldu. Satış maliyetlerindeki artışa rağmen faaliyet giderlerindeki yıllık bazdaki reel olarak yüzde yedi azalarak kırk iki milyon T L seviyesine geriledi. Çeyreksel bazda ise yüzde beş artış gösterdiğini söyleyebiliriz. Operasyonel giderlerin satışlara oranına bakacak olursak yüzde dört nokta altı kaydedildiğini görüyoruz. Bu seviye yönetilebilir olarak da değerlendirilebilir aslında. Beklenildiği üzere son dönemlerde finansal yükümlülüklerde de görülen istikrarlı bir azalış vardı ve bunun sayesinde finansman giderleri çeyreksel bazda yüzde otuz sekiz, yıllık bazda ise yüzde yirmi dokuz düşüş gösterdi ve otuz altı milyon T L seviyesine de gerilemiş oldu.
Bu gelişme de net kar üzerindeki baskının da bir kısmını hafifletti diyebiliriz. Ayrıca parasal kayıplar da yıllık bazda yüzde altmış üç azalarak otuz dört milyon T L seviyesine geriledi. on sekiz milyon T L'lik vergi gideri sonrası net kar da üç milyon T L seviyesinde gerçekleşmiş oldu. Hem bir önceki çeyreğe hem de geçen yılın aynı dönemine göre önemli bir düşüş gösterdiğini de söyleyebiliriz. Şirket bunların dışında iki bin yirmi beş yılı beklentilerini de açıkladı. Atakey iki bin yirmi beş yıl sonu için belirlediği yetmiş dört bin tonluk satış hacmi hedefini korudu. Bu hedefe bakacak olursak yılın kalan çeyrekleri için ortalama olarak yirmi bin tonluk patates ve kaplamalı ürün satışı yapılması gerektiğine işaret ediyor. Bizler ise olumlu tarafta nispeten yüksek üretim maliyetleri ve zayıf satış gelirleri nedeniyle de yıllık bazda marj daralması yaşansa da çeyreklik sonuçlarda büyüme ivmesine dair işaretler gözlemleyebiliyoruz. bir nokta altı bin tonluk kaplamalı ürün üretiminde de olumlu bir gelişme olduğunu düşünüyoruz. Ancak sınırlı bir nominal ciro artışı var. Reel olarak sert bir düşüş görülmüş oldu ve satış karmasındaki değişim nedeniyle de zayıf marj görünümü olumsuz sinyaller verebiliyor. Ayrıca kaplamalı ürün üretim rakamlarında da iyi bir seyir izlenmesi nedeniyle Atakey Patates'in ve kaplamalı ürünlerde toplamda yetmiş dört bin tonluk satış hacmi tahminimizde kaçırma riski şu anda net olarak görülmüyor. Bunu da buradan söylemek isterim. Öte yandan zayıf bir ilk çeyrek geçirdiği için şirket yıl sonu için tahmin ettiğimiz brüt kar marjında bir aşağı yönlü risk görüyoruz. Ancak yıl sonu tahminlerimize bir revizyon yapmak için henüz erken bulduğumuzda buradan söylemek isterim. Son şirketimiz olan T S K B'yi geçecek olursak beklentilerin hafif üzerinde bir net kar açıkladı. T S K B yılın ilk çeyreğinde üç nokta bir milyar T L sola net kar kaydetti. Açıklanan kar rakamına bakacak olursak beklentimiz ve ortalama beklenti olan üç milyar T L'nin bir miktar üzerinde kaldığını görüyoruz. Kar rakamı çeyreksel bazda yatay kalırken yıllık bazda ise yüzde altmış artış göstermiş durumda. İlk çeyrekte yıllıklandırılmış öz kaynak karlılığı ise yüzde otuz altı nokta altıya ulaşırken zor bir dönemi görece olarak çok olumlu bir performansla getirdiğini de söyleyebiliriz. Bankanın dört yüz milyon T L'lik bir serbest karşılığı da çözülmüş durumda olduğunu söylemek isterim. Serbest karşılığa göre düzeltilmiş öz kaynak karlılığı ise yüzde otuz üç seviyelerinde gerçekleşmiş. Marjlarla devam edelim. Marjlarda güçlü spread ve yüksek hacimle güçlü konumunu, marjların güçlü konumunu koruduğunu görüyoruz. TÜFEX kağıtlarına bakacak olursak bu çeyrekte yedi yüz otuz beş milyar T L üretilirken bu rakam çeyrekte bir nokta otuz yedi milyar T L düzeyinde bulunuyor. Çeyreklik swaplara göre düzeltilmiş marjlarda ise burada kuvvetli kredi spreadleri ve yükselen kredi hacmiyle de yüzde beş buçuk olarak gerçekleşerek bütçe hedeflerinin üzerinde oluştuğunu da görmüş olduk. Swap maliyetlerinde çeyreksel bazda bir miktar düşüş var. Tüm yıl için bankanın iki bin yirmi beş hedefi olan yüzde beş marjın üzerine bir performans gösterme olasılığında yüksek görüyoruz. Güçlü aktif kalitesi de karlılığı destekliyor. T S K B iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinden bu yana takip portföyüne yeni giriş görmedi. Bunun yanında yüksek karşılık oranları ve kuvvetli tahsilat performansı da aktif kalitesini destekleyen faktörler arasında. Kura göre düzeltilmiş net risk maliyeti iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde eksi yetmiş dört baz puan olurken burada takibe giriş olmamasının ve güçlü tahsilatların önemli rolü de bulunuyor. Bunu da söylemek isterim. Komisyon gelirlerine bakacak olursak burada bir yavaşlama görüyoruz. İştirak gelirleri de son çeyrekte yükselmiş. Ücret ve komisyon gelirleri ilk çeyrekte özellikle yatırım bankacıları faaliyetlerinin de yavaşlamasıyla daralırken iştirak gelirleri yıllık olarak yüzde altmış altı büyümüş durumda. Faaliyet giderlerindeki ücret artışları ile de yıllık olarak yüzde dört artış gösterirken bankanın son derece yüksek maliyet verimliliği de devam ediyor. Bunu da söylemek isterim. Şirket iki bin yirmi beş yılına güçlü bir başlangıç yaptı diyebiliriz. Ancak hedef fiyatımızı bir miktar aşağı yönlü revize ediyoruz. Özellikle yüzde beş net faiz marjının banka tarafında güçlü kredi büyüme rakamlarıyla aşılabileceğini öngörüyoruz. Elbette iki bin yirmi beş yılında düşecek olan TÜFEX gelirleri marjı aslında olumsuz etkileyebilecek, ancak yatırım kredilerine yönelik kısıtlamaların olmaması, ayrıca bankanın da güçlü fonlama tabanı sayesinde kredi spreadlerinin de beklenenden daha güçlü kalabileceğini bizler öngörüyoruz. Bunun yanında aktif kalitesi ve risk maliyeti tahmininde de bankanın muhafazakar tahminin ötesinde bir sonuç alacağını bizler düşünüyoruz. Şu aşamada kar tahminimizi güncellemiyoruz ancak sermaye maliyetlerindeki artışla birlikte hedef değerimizi yirmi liradan on sekiz nokta yedi liraya çekmiş bulunuyoruz. Detaylı şirket raporlarını İş Yatırım Araştırma sitesinden sizler de indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.